Tamam zıt olalım abicim, zıt oluyoruz diye konuşamaz mıyız?
Ha? Konuşuruz.
Sen ekonomiden memnun olan kısım mısın?
Ben severim. Ben memnun olan kişiyim. Çok seviyorum. Ben çiftçiyim.
Benim tuzum kuru diyorsun.
Hayır, tuzum kuru değil.
Ha, çiftçisin.
Çiftçiyim, bana sundu. Ben sana bir şey söyleyeyim.
Söyle abi.
bin dokuz yüz iki bin bir, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin bir. Ecevit Başbakan. Üçlü koalisyon. Diyorlar ki Ecevit Başbakandı. Ya ne yapabilir? Üçlü koalisyondu. E ben o zaman yetmiş dörde giderim. İkili koalisyon ama Kıbrıs aldı. Hiç Erbakan'ın sözü geçmiyor. Ama Ecevit kahraman. Değil mi? Halbuki Ecevit İngiltere'deydi.
Benim yaşım onlara pek yetmiyor.
Bir dakika, İngiltere'deydi. Bir dakika dinle, onu, onu gelmiyorum. O zaman kahraman oluyor. Koalisyon olmuyor. Ama üçlü koalisyonda koalisyonda ben o zaman için ben çiftçiyim, bağcıyım, üzümcüyüm. Ben Manisalı şey Alaşehirliyim. Şimdi orada kardeşim doksan dokuz iki bin birde bana kredi vermedi Ziraat Bankası. Kredi vermediği için yirmi beş dönüm bağımı satmak zorunda kaldım. Bana orada bin lira verseydi onun için bir milyar diyelim o zamanki parayla. Ben işimi halletmiştim. Ama bu adam verdi, ne verdi bana? Tayyip Erdoğan. Onun zamanında. Krediler sonsuz açık. Ben çiftçiyim. Ya bana bir buçuk trilyon para. Düşünebiliyor musun? Motorum bedava. Bedava dedim. beş sene vadeli. Malzemeler bedava. Faiz kaç? Ya iki yüz, e, geçen sene yüz yetmiş milyar kredi çekmişim. yüz milyarı bedava. yetmiş milyarı da altı lira faiz ödemişim. Yıllık.
Hibe mi verdiler yüz bin lirayı?
Ne hibesi ya? Nerede hibe? Kim, kim kimi verir?
Yok yok yüz bin lirayı size hibe mi verdiler?
Hibe değil.
E bedava dedin ya yüz bin lira. Ha faizsiz, tamam.
Faizsiz. Heh. yüz bin liraya kadar faizsiz, yüz bin liradan yıllık yüzde üç nokta yirmi beş.
Tamam.
Çiftçiyim ben. Yani çiftçi hani böyle böyle diyorlar, mazot falan diyorlar. Ne alakası var? Hiçbir şey yok. Ben memnunum. Yani memnun olmayan da var tabii. Ama adamı ne yapsak memnuniyet getiremiyorsun ki. Ben doksan dokuzda benim çocuk, kim de doksan dokuzda başbakan veyahut da şeyin e, S S K'nın başı. Niye ben hastanede çocuğum rehin kaldı? Benim çocuk doğdu. İçimde yok doğan için. Senet imzaladım, öyle çıkardım. Parası çıkarmadılar. Ama öbür çocukta beş kuruş para ödemedim.
Şimdi sıra bulamıyoruz diyorlar.
Kim?
Sıra bulamıyoruz, doktor bulamıyoruz diyorlar.
Vallahi şimdi bizim Alaşehir yüz bin nüfuslu bir yer köyleriyle birlikte. Doktor, her doktordan beş altı tane var. Sıra bulunuyor. Sıra bulunuyor ya.
Ama abicim şimdi sen kendi yaşadığın yere göre değerlendirirsek öyle olmaz. Şimdi sen kendi yaşadığın yerde rahatsındır, geçiniyor. Allah daha çok versin bu arada. Hani kazanan da gözümüz yok. Ama şimdi burada
Biz çiftçiyiz. Türkiye'de en az kazanan çiftçidir. Ben elli altı yaşındayım.
tamam ama sen dedin ya.
Herkes der ki ya çiftçi kazanamıyor, bu çiftçiliği bırakacağım. Bağcıyım, üzümcüyüm. Bağı kökleyeceğim. Yok öyle bir şey. Ne alakası var? Üzüm, üzüm yetmiş bin lira. Şu anda üzümün, sen burada yaş üzüm yiyor musun? Şu anda İstanbul'a geliyor üzüm. Orada kaç para? on beş gün daha sürecek bak. kırk beş bin lira yerinde. kırk beş bin lira.
Ya kim yiyor bunu? kırk beş bin liraya oradan gelen üzüm burada yüz lira. Bu yüz lirayı kim yiyor? Ya kestanenin kilosu orada yüz elli bin lira yerinde. Yerinde yerinde adam dalından topluyor yerinde. Sen kestane kaçı yiyorsun burada? Demek ki istek var. Bu halk almasa bu yüz elli bin lira yerinde olan kestaneyi nasıl alacak iki yüz elli bin liraya?
Yani talep olduğu için mi fiyatlar bu kadar yüksek diyorsun?
Söyle bana. Şimdi
Anlayamadım demek istediğinizi.
ya talep de var. İnsanların durumu iyi. Şimdi bir dakika, doksan dokuz iki, doksan dokuz iki bin birde ne yaptılar?
Abi senin durumun iyi olabilir de.
Faizler yüzde yedi bin lira çıktı mı? Bizim Denizli yakın bize vilayet. Adamlar veya bizim orada ne yaptılar? Evlerini sattılar, ki, e, faize verdiler. Neden? Ama sonra birden ne oldu? Bu adamlar gelince hepsi perişan oldu. Faiz birden tak düştü. Gitti.
E şimdiyi değerlendir abicim bana. Bana eskiyi ben sana şimdiyi soruyorum.
Ben şimdi, şimdi bak şöyle bir şey. Biz Kurtuluş Savaşı'nı değerlendirmiyor muyuz? Devletin kuruluşunu değerlendirmiyor muyuz? Biz örnek almayacak mıyız onlardan? Ya geçmişle kıyaslayacağız.
Alalım da şu anki ekonomiyi soruyorum ben sana.
Şu anki ekonomi güzel, bana göre güzel.
Tamam.
Kıyaslayacağız, kıyaslayacağız. Kıyaslayacağız. Bak bizim orada yetmiş beş yıldır C H P belediyesi kazanamadı.
Tamam.
Ama git şimdi bir daha kazanabilecek mi? Senin eline yetmiş beş yılda bir fırsat geçmiş. Bunu değerlendir kardeşim.
Abi ben sana ekonomi dedim, iki bin dedin, C H P dedim.
Fark etmez, hepsi aynı ya.
Ben diyorum ki senin ekonomin iyi olabilir, Allah daha çok versin. Mesela hayır, herkese nasıl bunu, mesela buna e, çok affedersin, buna nasıl karar verdin?
Herkesin iyi ya. Ben buraya gelmişim bak. Ha oradan buraya gelmişim gezmeye. He?
Buna nasıl karar verdin?
Ne üzümü?
Dedin ya burada daha pahalı dedim mesela.
Yerini kırk beş lira.
Abicim yerine mi gidip alalım? Ben İstanbul'dayım.
Artık üzümün zamanı geçiyor ya.
Ben İstanbul'dayım. Yerine mi gidip yiyeyim bunu mesela?
Ne yapacaksın o zaman, burada üzüm mü dikeceksin? Masrafımız ağır, ne yapalım?
Onu demiyorum. Sen diyorsun ya ekonomik sıkıntısı olan yok. Ben de diyorum ki bunu neye göre değerlendirdin? Herkesin durumu iyi diyorsun ya bence.
Çark çevrildiği için. Çark. Ya memnun olmasa bu insanlar bir şekilde yürüyüş yapar. Bilmem, var mı öyle bir şey?
Abi bu ülkede sence yürüyüş yapabilince neler olabileceğini görmüyor musun?
Yürüyüş yaptılar da ortalığı yakıp yıktılar.
Kim neye yürüyüş yapacak?
Ortalığı yakıp yıkmayacaksın ya. Ne güzel ne güzel şöyle şey yapacaksın.
Yani insanlar tepki vermedikleri için ekonomileri iyi mi diyorsun?
Kırmadan konuş. Benim şimdi seninle konuşurken benim senin bir tarafını kırmam mı gerekir? Yok.
Hayır.
Ama yürüyüş yaparken ne yaptılar Gezi'de? Her tarafı yıktılar. Gördük.
Abi bak yine gezi diyorsun. Sen bak ben bugün istiyorum. Sen diyorsun ki insanlar bence tepki vermediği için ekonomileri iyi diyorsun.
Ama kardeşim, kardeşim bak, bak kafa aynı yapı. Neden bak? Siz, sizleri diyorum. Siz biz yok ama diyorum. Sen beni, ben ben AK Partiliyim.
Bir de ötekileştirdin. Tamam.
Siz öteleştiriyorsunuz.
Tamam.
Diyorsunuz ki bizi koyun diyorsunuz.
Ben sana hiçbir şey yapmadım şu anda.
Sen demiyorsun. Sizin seç beni koyun.
Bana konuş ama ben sana hiçbir şey yapmadım şu anda.
Ben karşı seçmen bizi koyun diyor.
Tamam.
Ya sen benden oy alacaksın. Nasıl koyun diyorsun bana? Ben sana oy verir miyim o zaman? Ya sizin onların oyu zaten yüzde.
E siz de dinsiz diyorsunuz.
Kardeşim bak onu biz demiyoruz. Ya senin dinin bak senin dinin sana, benim dinim bana.
E sen siz biz dedin ya şimdi.
Beni ilgilendirmez.
Bence de öyle.
Ama siz ne yaptınız? Başörtülerine.
Kimiz abi?
Başörtülerini okuldan kovdunuz canım. Allah Allah, kovmadınız mı? Kovdunuz. Kim vardı bunun başında?
O zaman senin deyiminle söyleyeyim. Siz de, siz de şimdi tarikat övüp olanlara göz yumdunuz.
Sen şimdi şeye, sen şimdi bak, bak, bak.
Nasıl olacak?
Şimdiki genel başkan kim? Özgür Özel.
C H P mi diyorsun? Özgür Özel.
Nereli?
Nereli bilmiyorum abi.
Manisalı.
Manisa.
Benim, benim vilayetimden. Ne farkı vardı?
Belediye başkanlığına girdi.
Kime?
Kaybetti halde C H P'ye geldi.
Bir dakika.
Kaybetti halde.
Kime selam çaktı?
Selahattin Demirtaş'a.
Mustafa Mustafa Kemal'e mi selam çarptı? Kimi selam çaktı?
Selahattin Demirtaş'a söylüyorum.
Mustafa Kemal'in sesi bile çıkmadı. E niye? E sen oy alabilir misin? Alamazsın, ancak onun adını alırsın. O da yüzde sekiz, yüzde dokuz. Yani toplarsan yüzde yirmi beşi toplarsın. Diğerlerini toplayamazsın.
Şey mi diyoruz? Hükümetin bunca sene iktidarda olmasının bir sebebi de muhalefet mi sizce?
Evet.
Muhalefet olmaması.
Aynen.
Bir şey sorabilir miyim?
Muhalefet yok.
Tabii.
Kılıçdaroğlu mesela
Muhalefet yok.
Hemen geliyorum.
Muhalefet yok.
on üç yıldan beri C...
Ben bu konuda size tamamen katılıyorum.
Muhalefet yok.
Şimdi Kılıçdaroğlu on üç yıldan beri C H P'nin başında değil mi? Beşiktaş bile iki sene başarılı olmayan teknik direktörü
Ben gidiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Be, bak
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Beşiktaş bile, Fenerbahçe bile iki sene başarılı olmayan teknik direktörü görevden alırken, sepetlerken Kılıçdaroğlu on üç seneden beri C H P'nin başında başarılı olmayan bir insanı hangi akıl ve mantıkla orada tutuyorlar? Ve başkalarına da hem kazanamıyor seçimleri.
Değişti ya.
Bakın.
Sizi sıkıntıya sokacak bir şey yayınlamayız, merak etmeyin.
Ha, yok, ben korkmam öyle şey.
Ekonomiden memnun muyuz? Geçinebiliyor muyuz?
Yani zar zor geçiniyoruz. İki çocuk okutuyorum ben. Ee, eskiden çalışmazdım. Son beş senedir çalışmaya başladım. Gayet güzel bir maaşla geçiniyorduk. Şu anda geçinemiyoruz.
Biz genelde burada sorduğumuzda bize şöyle söylüyorlar. Hayır, geçinemiyoruz diyenler yalan söylüyor. Şükretmedikleri için bu durumdalar diyor.
Yani geçinmek neye göre? Şimdi iki ekmek de alır doyarsın, et de alır doyarsın. Yani neyden, hayattan ne beklediğine bağlı bu. Geçinmek, geçinmemek. Ben çok iyi şartlarda geçinmek istiyorum mesela. Bana göre geçinemiyorum. Bir tatile gitmek yani benim için lüks olmamalı. E, lükse giriyor artık. Veya işte çocuklarıma istediğim gibi harçlık vermeliyim çünkü ben de çalışıyorum. Eşim de emekli. Hani rahat yaş- yaşamamız gerekiyor iki kişi, iki kişi çalışıyorsak. Çünkü eskiden bizim annelerimiz çalışmıyordu. Gene rahat yaşıyorduk. O rahatlık yok şu anda.
Alım gücünden bahsediyorsunuz aslında, değil mi?
Alım gücü tabii, mesela ben ilk evlendiğimde işte onu mesela kendimden biliyorum. İlk evlendiğimde eti gözüm kapalı istediğim gibi alabiliyordum. Şimdi eğer ki ben bu ay bir kilo alayım'a girdiysem geçinemiyorum demektir o bana göre.
Genelde bize şöyle savunmalar yapıyorlar. Mesela diyorlar ki biz buradayız, kafeler dolu, A V M'ler dolu, herkesin evinde iki tane araba var, ekonomi kötü diyemezsiniz diyorlar.
Yani şimdi İstanbul'un nüfusu belli. Kafeler tabii ki de dolu olur. Gençler gitmek ister. Benim de oğlum şimdi anne bugün buluşacağım dediğinde e ben de ona harçlık vereceğim, göndereceğim tabii ki de. Yani bununla ekonomi kıyaslanması çok saçma. Ekonomi bununla kıyaslanmaz. Ekonomi yatırım gücünle kıyaslanır.